Evet Esila, hangisini alacaksın kızım onların? Ha? Neler varmış Monster Flex'te? <gasps> Wow, bu var. Bunun ismi neydi? Frankenstein. Bu Mısır Firavun.
Evet.
Bu ne? Kabile reisi. Bu hırsız. Bu da maymun kral. Hangisini almak istiyorsun?
Ay la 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 la. Çok korkunç. Bakın.
Ya.
Bakın çok korkunç. Bakın çok korkunç.
Göster arkadaşlar de.
Arkadaşlar bakın çok korkunç.
Evet. Bak kızım bundan da var. Bunu da görmüştük.
Nerede?
Hayalet adam.
Hayalet adam. Ben
Hangisini almak istiyorsun? Hadi al bakalım bir tane.
hepsine bakalım ya baba.
Ah, ah koy hemen. Hemen koy yerine, özür dile. Çabuk.
Kimden?
Ondan onu al. Koy yerine.
Özür dilerim. Nasıl koyayım, koyamıyorum ben.
Aferin kızım bak. Başardın, gördün mü? Hadi şimdi hangisini almak istiyorsun?
Aa, bak nasıl olmuş.
Onu mu alacaksın? Çılgın paylanço mu?
Böyle olmuş.
Göster arkadaşlarına.
Böyle olmuş.
Arkadaşlarına göster.
Arkadaşlar bakın nasıl olmuş bu, bakın. Nasıl olmuş biliyor musunuz?
Nasıl?
Göstereyim size. Böyle olmuş.
Aa. Hadi gel. Başka ne alalım?
Ne?
Esila. Annesi bunun ağzı kapanıyor mu?
Maymun.
Kapat. Ha.
Uy, elimi ısır.
Ha.
Ay elimi ısıracak galiba.
Annen elini ısırsın.
Kapat, kapat ısırsın benim elimi.
Aa.
Aslı. Aslı çık o ne?
Bunun fiyatı 300 lira. Üf, çok pahalıymış be.
Bak bu.
Tamam onu bırak anneciğim.
Misket.
Onu mu seçtin?
Hadi gel bakalım kızım.
Böyle mi seçtin?
Evet.
Bak.
Annesi Esila'nın suluğu var mı?
Var.
Bak Kral Şakir suluğu.
<laughs> Aa biz bundan yeni almıştık.
Ben
Esila'nın evde var balıkları.
Aa evet. Biz bunun büyüğünü aldık sana değil mi kızım?
Evet. Aslı.
Aa, şimdi şu da güzelmiş lan.
Ne?
Ördek.
Şimdi.
Ha, alsana istersen.
La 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 la.
Acaba başka ne alacak? Neye bakıyorsun?
Yapayım ayrı sonra.
Neye bakıyorsun öyle? Aa.
Düştü.
Güzel. Güzel, özür dile saatlendi.
Bak kinetik kum alalım mı?
Nerede?
Kumun bitmişti ya.
Evet.
Kinetik kum alalım.
Ben yardım edeyim mi sana? Hoppa tamam. Heh. Esila bak burada ne var? Sevimli tavşanlar.
Çalışıyor mu?
Çalışır. Gel kanka. Başta ne? Bir sürü oyuncak var burada. Aa, dondurma yiyorum ben.
Bak.
Hey ama Poli.
Bakın arkadaşlar.
Neymiş o?
Mio.
Ha?
Mio.
<laughs> Evet, Esila aldığı yere güzelce koy.
Her şeyi biliyormuş yani.
Ne?
Hadi aldınızsanız onların parasını ödeyelim mi? Benim telefonumun şarjı da bitiyor. Esila olur mu?
Hemen kapat.
Kızım hadi ama dükkan... Aa, annesi Esila ne buldu?
Bunlar da biraz büyüyünce bunlardan isteyecek.
Ne buldu Esila? Annesi bak. Neyi buldun kızım?
Tabii.
Dinozor. Dinozorun sahibi de bu kız. Dinozor annesi. Aynı Talesi gibi. Ejderhalar annesi gibi. Kızım gel, onunla çıkamazsın. Gel, makineler öter. Hadi gel kasaya gidelim, parasını ödeyelim kızım. Ha? Olur mu?
Bu ne?
Bakayım arkadaşlarına göster. Ne bunlar? Neymiş bu?
Küçük bir tane bir şey.
Evet.
Ben bilmiyorum. Sende hiç bundan yok. Hiç bundan yok sende.
Olsun.
Ne?
Cimcime nasıl çıkarttın sen onu?
Neymiş o? Baston mu?
Güzel kızım benim.
Böyle koyabilir miyiz ben?
Annemiz yardım et, onu aldığı yere koysun. Çabuk yardım et.
Tamam koydum.
Hadi koy onu annesi sen. Koy onu.
Tamam. İşte o elindeki oyuncağı mı alacaksın?
Hayır, onu almadan ben gidiyorum. Gel buraya, elin acır. Aa bak burada da bir şeyler var Esila galiba. Tweety var, Hello Kitty var, Mickey Mouse var, Bugs Bunny var.
Nasıl sana?
Superman. Efendim?
Gel, gel benimle.
Geldim kanka.
Şuradan bir
Bak bağlamış ablalar onu.
bak ne oldu?
Gördün mü? Bağlamışlar. Ona benzeyen bir şey senin var. Aa bak senin bundan aynısından var. Vallahi ki değil mi kızım?
Baba.
Duru ablası verdi. Efendim. Hadi gel. Bunu alıyorum. Çok iyi.
Baba ne?
Gel kızım. Esila bunu istiyorsun değil mi?
Evet.
Bunu istiyor musun?
Alıyor musun?
Evet.
Tamam. Bunu mu istiyorsun?
Tamam.
Paylançolu vardı elimde hep ya.
Esila goril mi alıyorsun? Bunu mu alacaksın? Bunu mu alıyorsun?
Kızım bu mu?
Gel benimle, gel benimle çabuk bak bizi bekliyorlar.
Gel seçelim hadi. Gel seçelim bakalım. Bak bir sürü seçenek var.
Gel. Kızım.
Hangisini seçeceksin?
Acaba Esila hangisini seçecek?
Onu bırak, bunları seç hadi.
Esila bu mu? Bu mu?
Ay hepsi çok korkunç.
Hangisini istiyorsun kızım bak? Bu mu?
<laughs>
Bu mu?
Bu yatılmış.
Evet o yırtılmış, onu bırak.
Arkasında neler var?
Arkasında ne var arkadaşlar? Tut kızım bunu.
Ay hayalete bak Esila.
Hayalet de alabilirsin beyaz.
<laughs> Çok korkunç.
Oh, oh.
Düştüğünü yere koy.
Bu çamur. Aa.
Düşürdün yere.
Aa.
Uzaylı var. Uzaylıyı alalım bence.
Tamam.
Uzaylı adam.
Çok güzel.
Uzaylıyı bulduk. Göster anneyi kızım.
Bakayım, bunu mu aldın? Tamam.
Ben olsam bunu alırdım.
O zaman sen onu al, ben de bunu.
<laughs>
Ya ben bebek miyim? Annesi bak burada hırsız da var.
Çok seçenek var ya.
Gördün mü hırsızı?
Evet.
Esila neyle oynuyorsun sen?
Esila uzaylıyı almaya karar verdi.
Merhaba Batman. Hadi gel, gel parasını ödeyelim kızım. Gel.
Hadi.
Gel parasını ödeyelim.
Ben ödeyeceğim.
Hadi parasını ödeyelim, gidelim.
Gidelim.
Hayır hayır, onun içinde hiç güzel şeyler çıkmıyor. Hayır.
Tamam, o zaman onu bırakırsın elinden.
Bir tane hakkımız var.
Ver ablaya. Masanın oraya koyabiliyor musun?
<laughs>
Aferin sana. Temas ödeyebilirim.
Esila aldın mı? Mutlu musun?
Makas var mı acaba kesmek için?
Öpücük at. Öpücük at. Esila öpücük at.